Değerli dostlar, birkaç gündür duyduğumuz vakaları anlatmakta dahi güçlük çekiyoruz. Anlamakta güçlük çekip anlatmakta da güçlük çekiyoruz. Yani en son vaka Zonguldak Çaycuma, on yedi yaşında bir çocuk bir kuyunun içinde hayattan koparılmış olarak bulunuyor. Bakın, bunun ölümüyle ilgili sorumlu olan şahıs diyeceğim burada, başka kelime kullandırtmıyorlar. Dört kişinin hayatına son vermiş. Bir değil, iki değil, üç değil, dört kişinin hayatına son vermiş. Hapse girmiş, yatmış, çıkmış. Tekrar bir kişiyi daha öldürmüş. Tekrar hapse girmiş. Ne yapmışlar? Açık cezaevine almışlar. Oradan çıkmış, işte o on yedi yaşında çocuğun hayatına son vermiş. Diğer bir vakayı zaten biliyorsunuz. Kapalı cezaevinden çıkıyor. Hadi iki gün sonra gel açık cezaevine katıl diyorlar. Gelmiyor. Başkaları insanları kaçma şüphesi yokken hastanede bile annesiyle görüştürmüyorlar. İşlediği böyle bir ağır suç da yok. Bir iddiayla tutukluyorlar. Bu şahsa hadi git diyorlar. Ondan sonra gelmiyor. O esnada iki, üç insan, yedi kişi de insanı da üç insan hayattan koparıp yedi insanı da yaralıyor. Ya gerçekten akıl almıyor. Hani burada kullanacağım kelimeler yine bu hesabı da kapattıracak. O yüzden kullanmamaya, yani ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorsunuz. Ondan sonra birçok adalet çığlığı. Ezgi Yiğit'in, Ayşe Tokyaz'ın, Narin'in, Rojin'in, Gülistan Doku'nun, Rabia Naz'ın, gerçekten insanlar kelime seçemiyor. Hani iyi bir kelimeyi bulamıyorsunuz. Hepinize saygılar sunuyorum.